Evet, bir yılın emeği biçerin tarlaya girmesiyle e, ortaya çıkmaktadır. E, tabii ki arzu edilen bütün emek, bütün çalışmalar yüksek verimlerin elde edilmesidir. Ama bugün e, şu ana kadar elde ettiğimiz sonuçlar çok değişken olduğunu görüyoruz. üç yüz kilo verimlerle altı yüz yedi yüz kilo verimler arasında verimlerin olduğunu görüyoruz. Bu kadar bir değişken bir olay, e, bir ürün verimi. Bunun nedenleri tabii ki var. İlk nedenleri şu, her şeyden önce şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Üreticimiz bunu bilmemesi, bilmesi gerekiyor. Artık tarımsal faaliyet, çiftçilik bir meslek olduğunu, bu mesleği ne kadar doğru icra edersek, ne kadar doğru icra edilirse sonunda bir yılın emeği o şekilde e, üretime yansımaktadır. E, yıl olarak baktığımız zaman <clears throat> aslında hububat üretimi açısından bölgemizde e, bütün teknik uygulamalar olsa da e, arzu edilen bir yıl iklimsel açıdan gitmediğini söyleyebiliriz. Bu verimi olumsuz olarak etkilediğini e, belirtmek isteriz. Uzun yıllar ortalamasına baktığımız zaman e, kış Trakya'mızda olmadı. Kar istenilen seviyede düşmedi ve genel hatlarıyla her ne kadar yağış düşmüş olsa dahi e, istenilen e, kış şartları oluşmadığından maalesef bazı aşerelerin e, zamansız e, ortaya çıkması buğdaylarda e, virüsel hastalıklara sebebiyet verdi. Bu kısmen e, verimi olumsuz yönde etkiledi ama yine de bugün bölgemizde bölgemizde şu ana kadar yaptığımız tespitlerde yedi yüz kilo sınırına, tarla bazında yedi yüz kilo sınırına dayan üreticilerimiz de var. Ama e, maalesef gene bölge geçmiş yıllara göre böyle şey verimimiz biraz ortalamanın altında olabilecek bir verimle karşılaşabiliriz.
Üretim bir planlamadır. Ekim öncesi hazırlıklarımızı doğru yapmamız lazım. Bugün hasadın başladığı bugünden yakın bir zamanda yeni dönem hazırlığı yapılacaktır. İşte bugünkü olumsuzlukları da dikkate alarak yeni dönem hazırlıkları bu doğrultuda yapmamız lazım. Onun için ekim öncesi hazırlıklarımızda doğru bir şekilde yapmamız lazım. Tarlamızı iyi bilmemiz lazım. Girdileri bu doğrultuda temin ederek hedef koymamız lazım. Bu hedefi iyi belirlememiz lazım. Bu çok önemlidir. Tabii ekim esnasındaki davranışlarımız ve ekim sonraki uygulamalarımız da e, verime e, olumlu katkı sağlayacaktır. Ama biz gene de ortalamayı dört yüz ile beş yüz kilo arasında bölge ortalamasını bekliyoruz diye düşünüyorum. Şu andaki veriler bunu gösteriyor.
Son yağışlar ve dolu e, ekine ne gibi zararlar verdi?
Şimdi dolu olayı tabii ki tabii bir afet. E, maalesef yer yer dolunun düştüğü yerlerde e, zarar var. Bu açıdan da biz üreticimize her zaman şunu da söyleyeyim, bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Üreticimize şu anda e, Tarsim'in dışında başka bir sosyal bu konuda bir güvencesi olmadığını bilmeleri gerekiyor. E, e, dolu olumsuz etkilediği gibi daha sezonun başındayız. Bu yağışlar da bazı uvat tane şeyine de e, sıkıntı verebilir. Ama e, şu anda e, bu yönden, dolu yönden Allah korusun. Yani bir yerde ciddi bir sıkıntı. Şu anda yer yer sıkıntılar oldu ama o kadar fazla da değil. İnşallah bundan sonra öyle bir afetle karşılaşmayız diyorum.